Masallar alemine doğru yola çıkıyoruz. Masallarla ruhunuzu dinlendirerek huzurlu uykulara dalmak için kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayınız. Bir perinin masalları ile keyifli dinlemeler. Üç Peri Kız Masalı. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde bir padişahın üç oğlu varmış. Günün birinde bu çocukların babası olan padişah ölünce şehzadeler de kendilerine göre bir iş tutmak üzere babalarından kalan malları aralarında paylaşırlar. Padişahın büyük oğullarının her ikisi de kendilerini bir işe adar. Geçimlerini sağlamanın yolunu bulurlar. Ama bunların küçük kardeşi hazır paranın tükenmeyeceğini sanarak ne kendine bir iş tutar ne de çalışır. Elindeki avucundaki paraları çevresini saran bir takım dal kavutlarla birlikte har vurup harman savurur. Günün birinde de parasız kalır. Sürdürmekte olduğu hayattan yoksun kalmamak için büyük ağabeyinden para istemeye gider. Ağabeyi onu hemen azarlar hem de kovar. Oradan çıkıp ortanca ağabeyine gider. O küçük kardeşinin haline acıyarak çıkarıp ona birkaç kuruş verir. Şehzade paraları alır almaz gider. Yine har vurup harman savurur. Parasız kalır yine. Tekrar ortanca ağabeyinin yanına gider. O yine dayanamaz. Kardeşine biraz daha harçlık verir. Şehzade o günde gününü gün eder. Artık alıştı ya, yine ortanca ağabeyinin yanına varıp ondan para ister. Bu sefer ortanca ağabeyi, "Haydi yıkıl karşımdan, ben her gün sana parayı nereden bulacağım?" diyerek onu kovalar. Şimdi bu çocuk ne yapsın? Her gün yiyip içmeye, gezip tozmaya alışmış bir kere. Düşünür, taşınır. Kendisiyle arkadaşlık eden adamlara gitmeye, onlara "Bugün masrafları siz görün, sonra elime para geçince ben size öderim" demeye karar verir.
Kalkıp gider. Onların birkaçını bulur. Arkadaşlar, bugün bende para yok. Hiç değilse bugün siz harcayın da ben size borçlu kalayım. Yarın öbür gün elime para geçince sizinle yine anlaşırız. Diyerek onları kandırmak istese de şehzadenin parası olmadığını anlayan arkadaşları, "Haydi yıkıl git, senin gibi şehzadenin bize lüzumu yoktur." diyerek onu kovarlar. Şehzadenin o zaman aklı başına gelir. Yazıklar olsun, ben varımı yoğumu bu heriflerle yiyip tükettim de, şimdi onlar bir gün için olsun beni parasız kabul etmediler. Şimdi ben ne yapayım? Diye kara kara düşünmeye başlar. Düşünür, taşınır. Kendi kendine şöyle olur, böyle olur dese de bir türlü bunu içine sığdıramaz. Bütün bütün rezil olmamak için başını alıp gitmeye karar verir. Bir gece şehirden çıkar gider. Gide gide epeyce yer gider. Günün birinde bir ovayı geçerken önünde giden bir hayvan görür. Aman bu ne güzel hayvanmış diyerek hayvanın ardına düşüp tutmak için onu kovalamaya başlar. Hayvan gider, o gider. Hayvan kaçar, o kovalar. En sonunda hayvanın bir yere girip gözden kaybolduğunu görünce, nasıl olsa bunu girdiği yerde ele geçiririm diye düşünerek hayvanın girdiği yere varır. Bakar ki bir güzel bahçe, güllük gülistanlık, güzel güzel ağaçlar, şarıl şarıl akan sular. Her yanda şakıyan bülbüller var. Ortada bir köşk, bütün zümrütten yapılmış. Bakanın gözleri kamaşır. Köşkün önünde bir havuz. Üç yerinde su akar. Şehzade bunları görünce hayranlıkla, "Acaba burası cennet midir yoksa nedir? Görünürlerde hiç kimse de yok. Buraya girmekle iyi mi ettim yoksa kötü mü?" diye düşüne düşüne içeri girebilmek isteğiyle köşkün yanında dolaşmaya başlar. Ama içeri girecek bir yerde rastlayamaz. Bunda bir iş olmalı. Elbet bütün bütün burası boş değil ya. İyisi mi hiç sesimi çıkarmadan bir yere saklanayım da olup bitenleri göreyim bari, diyerek gül ağaçlarının arasına gizlenip oturur. Akşam olunca öteden doğru 3 tane güvercin gelir. Havuzun kenarına konar. O akan çeşmelerden her güvercin ağzına bir parça su alıp havuza dalar.
Çırpınarak çıktıklarında üçü de birer kız olur. Ama şehzadenin bunları görmesiyle birlikte aklı başından gider. Şehzade gül ağaçlarının arasında gizlenmekte olsun. Kızlar havuzun kenarına oturup kahkahayla gülmeye, konuşmaya başlarlar. Biri, "Ben bugün bir güzel gördüm. Ama güzel demek ona yakışır. Gel gelelim kendi de pek fakirdir." Deyince öteki, "Senin gördüğünü ben de gördüm ama o fakir değildir, düşkündür." der. Üçüncü kız da, "Siz onu gördünüz ama benim gördüğüm gibi görmediniz." Derken gözü gül ağaçlarının arasındaki oğlanın gözüne takılır. Kendilerine baktığını görüp bir daha kahkahayla güler. Öbür kızlar onun bu sözlerinden hiçbir şey anlamazlar. Ama kızın kendini gördüğünü anlayan oğlanın yüreği tir tir titremeye başlar. Şimdi bunlar benim burada olduğumu duyunca buraya niçin geldiğimi bilmedikleri için canıma kıyacaklar diye korkuya kapılır. Ama yine de yerinden kımıldamaz. Bu küçük kız ötekilerden çok daha güzel. Oğlanın güzelliği de ondan aşağı kalmaz denilse de yaraşır. Oğlanla kız birbirlerini gördüklerinde her ikisinin de içinde öyle bir aşk ateşi salınır ki akılları başlarından gider. Ötekiler de bu kızın en sonunda gülüşüne kızıp, söylediği sözlerden de bir şey anlamadıklarından kendileriyle eğlendiğini sanarak ona darılırlar. Köşke giderler. Kızın aklı oğlanda, oğlanınki de kızda ola dursun. Ötekiler bu kıza darıldıkları için onu odasında yalnız bırakırlar. Kız köşkün penceresine oturup kendi kendine bu oğlanın kim olduğunu düşünerek onu seyreder. Seyrettikçe de üzülür, üzüldükçe de dertlenir. Kız oğlanı, oğlan da kızı seyretmekteyken ötekiler de el çırpıp hizmetçilerini çağırırlar. Onların getirdikleri yemekleri yerler, şerbetleri içerler. Sonra da çalgı dinlemeye, eğlenmeye başlarlar.
Oğlanla kız birbirlerine baka baka oldukları yerde uyuyakalırlar. Kız oğlanın düşüne girer. Oğlan kıza kim olduğunu sorar düşünde. Kız da biz üçleriz, üçümüz de kardeşiz, ya sen kimsin? Deyince oğlan, ben de filan padişahın oğluyum. Şimdi ise her şeyimi yitirmiş bir yoksulum diye başından gelenleri anlatır. Kız da buna cevaben, aman şahım, biz böyle kalırsak mutlaka bir gün kardeşlerim seni görürler. Bana dargın oldukları için de ikimizi birden öldürürler. Biz yatarken soyunuruz. O zaman sen bizim bütün urbanlarımızı çalıp yakabilirsen üçümüz de senin gibi insan kılığında kalırız. Sonra sen benim olursun, ben de senin olurum. Onlar da artık bize bir şey yapamazlar. Deyince oğlan derin bir ah çekerek uykudan uyanır. Anlar ki gördüğü bir düştür. Kendi kendine, acaba bunun dediği gerçek olur mu? Diye düşünür taşınır. Tam o sırada çalgıları, eğlenceleri sona eren ötekilerin birbirlerine haydi artık yatalım dediklerini işitirler. O zaman oğlan bir parça kendine gelir. Aman şunlar yatsa da kızın bana düşte söylediklerinin gerçek olup olmadığını anlasam diyerek onların uyumalarını bekler dururken hem nasılsa olduğu yerden kalkıp doğru köşkün yanına varır. Masal bu ya, kapıyı açık bulup yavaş yavaş yukarı çıkar. Bir de bakar ki kızların üçü de soyunmuş. Her biri bir tarafta serpe serpe yatıyor. Onların oracıkta duran urbanlarını toplayıp kucakladığı gibi aşağıya iner. Bahçeden uzaklaşarak ileride yaktığı bir ateşte urbaları tutuşturur. Demeye kalmaz. Kızların üçü birden uyanarak yataklarından dışarı fırlarlar. Aman bize ne oldu? Diye bağıra bağıra kimi suya, kimi de öteye beriye saldırmaya başlar. Bir de bakarlar ki urbaları yok. Eyvah! Bize bir düşman gelmiş. Şimdi ne yaparız? Bize bir kötülük ederse kendimizi nasıl kurtarırız? Diye birbirlerine sarılıp korkuyla bulundukları yerde kalırlar.
Oğlan da "Varıp gideyim, şunlara ne olduğunu hele bir göreyim" diyerek bahçenin yanına gelince bir de bakar ki bahçenin yerinde yeller esiyor. Her bir yanı yanmış, kül olmuş, ne köşk kalmış ne de havuz. Biraz ilerleyip de üç kızı birbirine sarılmış bir halde görünce hemen onların yanına sokulur. "Ey periler, sakın bana ilişmeyin" diye kızlarla eğlenmeye başlar. Onlar da "Acaba bu bizi öldürmeye mi geliyor?" diye korkudan can çekişir gibi nefes nefese kalırlar. Oğlan gördüğü düşte küçük kızın söylediklerinin gerçek olduğunu anlar anlamaz hemen kendinde bir cesaret bulur. Onlara iyice sokulup, "Ey güzeller, şimdi siz de ben de bir olduk. Hiç korkmayın, ben ölürüm de sizi yalnız bırakmam. Biz de sizin gibi üç kardeşiz. Hep birlikte ölünceye kadar otururuz. Haydi düşün önüme" diyerek kızları önüne katar. Hep birlikte yola düzülürler. Az giderler, uz giderler. Dere tepe dümdüz giderler. Sonunda oğlanın şehrine varırlar. Oğlan ağabeylerinin yanına gidip onlara, "Size de kendime de güzel birer kız buldum. Haydi her birini birimiz alıp ölünceye dek rahatlık içinde oturalım" der. Kızları ağabeylerine gösterir. Oğlanın ağabeyleri kızları görür görmez neye uğradıklarını şaşırır. Düşüp bayılırlar. Kızlara bin can ile aşık olan delikanlılar ayıldıkları zaman küçük kardeşlerine 10'ar bin altın bahşiş verdikten sonra düğün hazırlıklarına başlarlar. Üç kardeşin birlikte yaptıkları düğün 40 gün 40 gece sürer. Onlar ermiş muradına, biz de erelim.